Sergileyecekler. İlk üçe hediyelerimiz olacak. Birinci, ikinci ve üçüncüye. Onun için ne kadar katılım gösterirseniz, burayı bir aile ortamı gibi düşünün.
Almanya'nın ilk Türk pop müziği korosu La Pop, düzenlediği akşamı ile dinleyicileri ile birlikte şarkılar söyledi.
Biz bizeyiz. Keyif alın, eğlenin. Ne olacak yani iyisiyle kötüsüyle maksat bir arada güzel bir gün geçirmek olsun. Sizleri bekliyoruz performansınızı sergilemek için.
Koro şefi Nüket Serbest önderliğinde gerçekleştirilen akşamında Rock'in grubundan Erkan Kaban ve Bülent Sağcı da müzikleri ile akşamına renk kattı.
Bir şey arkamı dönmeden, hiçbir şey almadan, hiçbir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Elimden kalk gideyim, var gidelim sigara.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil.
Gideni gör Allah peşinden az koşmadım ki. Elimde rezil oldum, az çeneler sanki gör Allah. Mutluluk yakın, yarınlar yakın.
Bakışlarınla sen herkesi görüyorsun. O tatlı
Akşamında en iyi performansı gösteren ilk 3 kişiye hediyeler verildi.
farkında değil misin?
Bir başlangıç geçen yıllar, kaç yıllar var.
Sensiz ben Yenilme gururuna, artık sen de gönlünce yaşa. Ben söyledim gitti, kelimeler tükendi, sırrın kalbimde kilitlendi.